Müvekkilim çok üzgün Sayın Savcım. Senelerce emek emek, itinayla inşa ettiği itibarı yerle bir oldu. Dolayısıyla üstümüze suç atan herkesten şikayetçiyiz. Ayrıca kolluk kuvvetleri de işini doğru yapmadı. Yanlış mıyım? Siz de aynı fikirde değil misiniz?
Bir açın Yekta Bey'i de ben de öğreneyim hangi fikirdeymişim bakalım.
Yanlı davrandı. Palas pandıras suçu Yavuz Bey'in üstüne atıp kenara çekildi. Sizi de yanılttılar, değil mi?
Devam.
Kısacası soruşturmayı yürüten bütün polis memurlarından tek tek şikayetçiyiz.
Benden mi şikayetiniz yok mu? Maşallah her şeyden şikayetçisiniz. Uçan kuştan, yüzen balıktan, akan sudan, emniyette uçuşan sinekten. Ha?
Sayın Savcım yine gününde. Sakıncası yoksa bir şeye mi canınız sıkıldı? Hani elimizden bir şey gelirse yardımcı olalım.
Herkes işine baksın avukat bey. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Sizden şikayetçi olmadığımızı eklemek isteriz. Sonuçta siz önünüze getirilen delillere göre soruşturmayı yürüttünüz. Sizden şikayetçi değiliz tabii. Görevinizi yeterince iyi yaparsanız.
O üslubunuzu toplayın avukat bey, yoksa ben toplamasını bilirim.
<laughs>
Bahsettiğin ekleri gördüm. Kararım değişmeyecek. Çok istiyorlarsa istinafa giderler.
Siz nasıl uygun görürseniz başkanım. Size de bu yakışır zaten.
Derya ne kadar güzel.
Pars savcının kahve gömüsünü patlattık. İç iç yani, yabancı değil abinin malı. <laughs> Çift çekinmiş. Yani Pars savcım da arazi tabii yani. Resmen beni yalnız bıraktı. Güya beraber yürütüyoruz dosyayı. Bir şey sorayım diyorum, burnundan soluyor. Ne desem geçiştirmeler falan.
Olur ona öyle arada.
Siz benden ne saklıyorsunuz Nema?
Kim?
Yapma Nema. Bari sen yapma. Ya bu suratı tanıyorum. Abini de tanıdım az çok. Benim bilmem gereken bir şey mi var?
Yok yani ben neden böyle düşündüğünü anlayamadım. Gerçekten.
Yani sizin aileler, olaylar, hak verirsin ki adliyenin şöhretinin önünde. Maşallah var. Yani Pars Savcı ile Ilgaz Savcı böyle gizli gizli bir şeyler yapıyorlar sanki.
Nereden çıktı şimdi bu Derya?
Yani direkt ben öldürdüm diyen adamı suç cezaya sevk etmiyorlarsa başka biri vardır yani. Veya başka bir şey.
Bilmiyorum. Yani gerçekten ayrıca benim her şeyi de bilmem gerekmiyor ki Derya. Kahve. Şahane. Biz tekrarlayalım bu kahveyi seninle. Bir de yemeği ayarlayalım. Tamam.
Tamam. Öyle olsun.
Görüşürüz Nevacığım.
Ne oluyor Ilgaz? Hah Özge. Ilgaz nerede biliyor musun?
Bilmiyorum ki Ceylin Hanım. Dünden beri gelmedi.
N- Nasıl nasıl gelmedi ya? Neredeymiş peki?
Yani bilmiyorum, şahsi bir işi varmış.
Ha, bir olay, bir cinayet falan mahallinde değil yani. Doğru mu anlıyorum?
Yok, evet.
Peki tamam, sağ ol.
Vaktinizi aldık savcım. Çok teşekkür ederiz. Ee, Yavuz Bey çıkabiliriz. Sonuçta biz görevimizi yaptık. Artık takipçisiyiz. Savcım, sakıncası yoksa sorabilir miyim? Gerçek katili bulabildiniz mi? Zafer'i kim öldürmüş, var mı bir gelişme?
Çıkın Yekta Bey. Çıkın. Nasıl bir insansın ya?